Kedi mi oldunuz siz de?
Siyah. Miyav. Miyav.
O kadar da kötü değil aslında.
Gel gel gel. Uy ya.
Ay Azur yattı.
Ay, seveceğim otur burada. Uy. Yumuşak yumuşak tüyleri var. Kız hırka terletiyor.
Ama soğuk, o kadar da sıcak değil.
Uy.
Çınar kedi keyif yapıyor.
Ginger'ını bırak. Patileri çok uzunmuş.
Evet, kocaman.
Kedilerin tırnakları uzun mu?
Evet.
Sonuçta Ginger'ın tırnakları uzun mu?
Kedi tırnaklık oldu.
Onun da uzun. Uzun aşkım kedilerin tırnağı.
Kediler erkekti, kızdı.
Erkek de olur, kız da olur kediler.
Ginger sanırım erkek.
Evet.
Angela ise kız.
Sanırım bu da erkek. O yüzden adı Ginger.
Bu da erkek.
Angela kız.
Evet, Angela kız.
O bak.
Tom da erkek.
Bak.
Izi Tom da erkek ama ben mi hep köpek.
Ben yıldız.
<laughs>
Sen de Ginger'sın.
Seni kral yapacağım. Kral oldun.
Kral mı yaptın kediyi?
<laughs>
Evet, şu anda kedimiz kral oldu.
Bak kral.
Kral tacı taktık.
<laughs> Hey Ginger'ı neden atıyorsun?
Ver.
Al kral tacını.
Kulak.
Oldu.
Evet.
Kral oldu. Ama buldum Ginger sonuçta. Koyuyor var. Bir çiçek vereceğim Ginger'a.
Ver. Çiçek mi verdin?
Bu sene. Ginger.
Ya beni sevin diyor.
Kedim.
<laughs>
<laughs> Gel buraya sevelim seni. Uy bayağı kirlenmiş.
Bayağı kirlenmiş.
Temizliğin kedi ya. Kid, Ginger kıpırdamadan durursan.
Evet.